Yıkıldım kibi kibi kibir şimdi hakoşa. İçimizde kötülük, öfkemde ney var? Çoğaltırım isminizi, kafamız Leyla. Ayıkken de ayıklamam kişiliğim alpa. Kolpa sıkmayı sevseniz de saçma. Ağzından içeriye her boku alma lan yalama. Yalakalar liderlik sonucunuz olamaz. Kalip şimdi insancıl herkese mola. İtinayla kız seçerim, hayatım bir kayık. Değil kimseyi alamaz yine bana Panama gibi gelir Lara. Kız arkadaş bana göre değil ama ortamda para var. Ortamda yeşil ayım cigaracı agalar. Kredi notum sıfır arasa da bankalar. Ara gaza bayılırdım manitam bir canavar. Çoluk çocuk gibi çırpıntı kocaman. Hasım olan çocuk senin moron toto. Flap jack benim aga sen de o balina. Kızdığımda yakıcıyım ağzına alamaz. Çok laf az işten üstün mü olacak? Yok hayır, rap bu gerçeğe dayama. Doğruları yazdığımda küfrümü karala. Kankam tut beni terörde kahrola. Az daha kızdırayım parçala kampana. Çik olo değil çik koruk kadar. Mük manit kaçtı cin tonik basar. Hakan Impala şefetli kocaman. Dızcı her alanda fazla yer kapar. Hip hop'tan da farkı yok rakip. Çok yedi joplandı deli tosun seni. VS'ye bayılırdım menopozun benim. Ayık kafayla gel hiç sorun değil. Yeni bir şarkı daha dans edelim gara. Ruh biçer bakışına onkeler ölür. Ha yalan bu bilin ki hayal dediğimde son kıta saçma mı? Git popo yala.
Git baba yala. Git baba yala. Da git baba yala. Hey.
Hip hop'tan da farkı yok rakip.